Abdülkadir Selvi, 6 Ekim 2022 tarihli köşe yazısı. Kılıçdaroğlu'dan Erdoğan'a tarihi pas. AK Parti grubunu bu kadar hareketli, canlı ve motivasyonu yüksek olarak görmemiştim. AK Parti'nin oylarının yeniden yükselişe geçmesi mi yoksa Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü konusundaki çıkışı mı etkili olmuştu tam bilemedim. Sanıyorum ikisinin de etkisi oldu. AK Parti başörtüsü mücadelesinin liderliğini yapıyor. AK Parti milletvekilleri başörtüsü mücadelesinin içinden geliyor. CHP ise başörtüsü zulmünün sembolü olarak görülüyor. Kılıçdaroğlu başörtüsü yasağının mimarı olarak biliniyor. Şimdi Kılıçdaroğlu AK Parti'ye başörtüsü konusunda meydan okuyor. Akıl alacak iş mi? Kılıçdaroğlu bu çıkışıyla AK Parti seçmenini konsolide etti. CHP'nin başörtüsü düşmanı geçmişinin hatırlanmasına neden oldu. AK Parti seçmeninin başörtüsü zulmünü hatırlamasına vesile oldu. Alkışlandı. Erdoğan milletvekilleri tarafından ayakta karşılandı. Konuşması sırasında milletvekilleri sık sık ayağa kalkıp alkışladı ve uzun uzun alkışlar eşliğinde uğurlandı. Erdoğan en fazla alkışı Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü yasağını savunan konuşmalarının yer aldığı videoyu izletirken aldı. Daha video bitmeden milletvekilleri ayağa kalkıp Erdoğan'ı uzun uzun alkışladılar. CHP'nin yasakçı geçmişi. Erdoğan, CHP'nin başörtüsü yasağı konusundaki geçmişini hatırlattı. Hafızaları tazeledi. Başörtüsü yasağını kaldırmak için verdiği mücadeleyi gündeme getirdi. Böylece ekonomik sıkıntıların yaşandığı bir dönemde muhafazakar kesime sorunun 2 kilo domates sorunu olmadığını, başörtüsü zulmünü hatırlattı. Erdoğan bu fırsatı kendisine verdiği için Kılıçdaroğlu'na ne kadar teşekkür etse azdır. Kılıçdaroğlu başörtüsü konusunda pası kaldırdı, eski bir futbolcu olan Erdoğan da golü attı. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın rakibi değil, destekçisi olsa bu kadar güzel bir pas veremezdi. Başörtüsü yarışına girdi. Ömrü başörtüsü mücadelesiyle geçen, başörtüsü yasağını kaldıran anayasa değişikliğini yaptığı için partisi kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan, Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül'ün eşi başörtülü olduğu için 27 Nisan'da e-muhtıraya muhatap olan, sonunda tüm engelleri aşıp başörtüsü yasağını kaldıran Erdoğan'a, hayatı başörtüsü zulmüyle geçen, ikna odalarının mucidi olan, başörtüsü serbestliği getiren anayasa değişikliğinin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş olan Kılıçdaroğlu meydan okursa ne olur? Başörtüsü yasağının mimarı olan Kılıçdaroğlu, başörtüsüne özgürlüğün simgesi olan Erdoğan'a meydan okursa olacağı buydu.
CHP sınıfta kaldı. Erdoğan reste rest dedi. Başörtüsü konusunda yasa teklifi sunan Kılıçdaroğlu'na anayasa restiyle karşılık verdi. Şimdi bu olay Kılıçdaroğlu için samimiyet testine döndü. Başörtüsü konusu CHP hakkında turnusol kağıdı haline geldi. CHP 24 saat geçmeden samimiyet testinden sınıfta kaldı. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, anayasayı değiştirecek halimiz yok diyerek gerçek yüzlerini ortaya koydu. Kılıçdaroğlu sadece CHP'yi yakmadı. Altılı masayı da başörtüsü testine soktu. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan anayasa değişikliği için altılı masaya çağrı yaptı. AK Parti'nin teklifi meclise geldiğinde CHP ne yapacak? İYİ Parti destek verecek mi, vermeyecek mi? DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi milletvekili ne yönde oy kullanacak? CHP hayır oyu verse samimiyetsiz olduğu ortaya çıkacak. DEVA, Saadet, Gelecek ve Deva Partisi evet oyu verse altılı masa fiilen bölünmüş olacak. Hangi Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu'nun bir sorunu var. O da tutarsızlık sorunu. Eski ülkücülerle bir araya geliyor. Onlardan daha ülkücü rollerine soyunuyor. Başbuğ Kemal olmaya kalkışıyor. İslamcılarla bir araya geliyor. Onlardan daha İslamcı biri oluyor. Mücahit Kemal rolüne soyunuyor. HDP'lilerle bir araya geliyor. Onlardan daha çok Kürtçü oluyor. Serak Kemal oluyor. Laiklerle bir araya geliyor. İkinci Atatürk rolüne soyunuyor. Adama sorarlar, sen kimsin diye. Yıllarca başörtüsü düşmanlığı yapmışsın. Sonra bir anda dönüp başörtüsüyle ilgili bir yasal düzenleme getirmişsin. Amacın başörtüsü özgürlüğünü güvence altına almaksa, Cumhurbaşkanı anayasayla güvence altına alalım diye öneride bulunmuş. Bu iş senin için samimiyet testine dönmüş. Bu durumda ne yaparsın? Kanunsa kanun, anayasaysa anayasa. Hodri meydan demen gerekiyor. Ama daha teklifin mürekkebi kurumadan çark ediyorsun. Peki o zaman sana kim inanır? Bu gidişle Kılıçdaroğlu Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olacak. CHP'nin teklifi. Ayrıca CHP'nin teklifi başörtüsüne özgürlük getirmiyor. Çözülmüş olan başörtüsü sorununu yeniden kriz konusu haline getiriyor. Başörtüsüne yeni tuzaklar kuruyor. Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Ali Özkaya bunu maddeler halinde sıraladı. 1. Başörtüsüyle ilgili kanun teklifinin hiçbir yerinde başörtüsü geçmiyor. 2. Teklif öğrencileri ve özel sektörü kapsamıyor. 3. İstihdam kavramı daha çok işçiler için kullanılır.
4. Meslek örgütüne cübbe, önlük ve üniforma belirleme yetkisi vererek kendi içinde sınırlama getiriyor. Tehlikeli oyun. Başörtüsü sorunu çözmek için geçmişte ANAP, DYP ve Refah Partisi'nin çabaları sonucunda kanuni düzenlemeler yapıldı. Onlar CHP gibi taktik icabı yapmadılar, samimiydiler. Ona rağmen CHP'nin başvurusuyla her defasında Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Tehlikeli olanıysa Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçesi başörtüsü yasağının gerekçesi haline geldi. Başörtüsü yasağını uygulayanlar sırtlarını Anayasa Mahkemesi'nin red kararındaki gerekçeye dayandırdı. Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçeleri Refah Partisi'ne ve AK Parti'ye açılan kapatma davalarının gerekçelerini oluşturdu. CHP'nin teklifiyle çözülmüş olan başörtüsü sorunu kronik hale getirilmek ve yeniden başa dönülmek isteniyor. CHP başörtüsü sorununu çözmek istemiyor, tam aksine yeni tuzaklar kuruyor. Anayasa sınavı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından sonra AK Parti kulislerini dolaştım. Bakanlarla, milletvekilleriyle sohbet ettim. Erdoğan'ın başörtüsü çıkışı morallerini yükseltmişti. Ama özellikle de kadın milletvekilleri coşkuluydu. Anayasa değişikliği meclise geldiği zaman muhalefet açısından zor bir sınav olacak. CHP şimdiye kadar başörtüsü zulmünün mimarı oldu. Kılıçdaroğlu başörtüsüne özgürlük getiren düzenlemeleri Anayasa Mahkemesi'nde iptal ettirerek bu zulme ortak oldu. CHP bu kezse başörtüsünü istismar etmeye kalkıştı. Ama başörtüsü Kılıçdaroğlu'nu çarptı.